Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Hello Neighbor, Wilson ve Baldi arkadaşlar barıştı. Evet, ona gittim güzelce böyle bir tane Lamborghini aldım arkadaşlar. Hem de son model ha, 2024 mi 2025 model mi ne Lamborghini aldım. Baldi'm gel seninle, eskiden bak ilk videomuzda ne yapardık? Hayalet avına çıkardık, canavar avına çıkardık. Bugün bir görevimiz var. Seninle birlikte The Grimace Shake Los Santos'a gelmiş, Amerika'ya gelmiş, insanları böyle gidip bıçaklıyormuş. Onu vurup da yok etmemiz lazım. Tek başıma yapamam. Baldi sana ihtiyacım var. Baldi arkadaşlar bir tane Lamborghini hediyesi aldım. Vay kardeşim, gel sarılayım sana. Gel sarılayım sana Baldi. Allah kahretmesin seni Baldi. Nereye gittim lan? Oğlum sağlam dursana ya. Sağlam dursana. Vallahi arkadaşlar şöyle bir araba göstermek istiyorum sizlere. Fena değil mi ama Lamborghini? İçini falan göstereyim. Kapısı yukarıya doğru açılıyor. Bak bak bak, şu sesi dinle. Lamborghini Revuelto Super. Felaket. Baldim bir tur atalım seninle, gel. Yaklaşık 1,5 milimiz olan bir yere gideceğiz arkadaşlar. Los Santos şehrinin bir tane market tarafı var. Market tarafında kendisine dükkan mı açmış ya yanlış olmasın bilmiyorum ama kendisi arkadaşlar orada insanları, pazardaki insanları kaçırıp da öldürdüğü söyleniyor. Vay vay vay. The Grimace Shake'i indirmemiz lazım. Ya da oradaki insanlara içecek satıyor olup da insanları o mor içeceğiyle öldürüyor da olabilir. Vallahi olabilir. Beğendin mi lan? Vallahi Baldi araban nasıl? Şekil değil mi? Çok şekil, fena. Hop. Bak kız bile tavlarız. Ablacım merhabalar. <laughs> Arabayı mahvettik birazcık ama sıkıntı olur mu? Şimdi arkadaşlar bu araba birazcık da modifiye oluyor. Şu arabayı bir modifiye etmek istiyorum. Baldici bak senin arabanı modifiye ediyorum ha. Bak önce bir tamir ettim, tamam mı? Şöyle geldik şimdi. Jantlarını içerebileceğim, jantları çok güzel. Ön tarafında bak, ön tarafında hop detay geliyor küçük. Onu da yapalım. Yan tarafa karbon. Oo, bu da güzel. Ya bu ne? Ön tarafta oğlum karbonlar gidiyor sanki. Motorunu fullleyelim. Frenlerini fullledim. Klavye sesim geliyor olabilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Süspansiyonu fullleyelim. Tamam. Armor, arabaya full armor basalım. Aa, bunlar olmazsa olmaz ama. Bu şey lan, bir saniye dur dur. Bu benim arabamın rengi. Bu arabaya ne gider biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arabaya ya sarı gider mat böyle. Of, siyah da fena oldu. Ya sarı ya mavi ya da kırmızı. Anam anam anam, ateş ediyor lan şu an. Vallahi beğenmedim. Yok beğenmedim ama şu güzel. Vallahi güzel. Turuncu da güzel lan. Oo, sarı da fena, hiç beğenmedim. Sonra bir bakayım. Bu arabanın rengi arkadaşlar şu. Bu arabanın rengi bu. Bu çok hoşuma gitti. Dark gri. Felaket bir şeymiş lan. Oğlum metalik de güzel aslında. Oho bu. Ferrari grisi. Bakayım. Ya bu ya bu. Vallahi çok güzel oldu. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Bu harika. Bu harika. Bu ne? Bunları geç. Geç hocam. Neon light'larımızı vermemiz lazım tabii ki de. Neon ne verelim? Bir saniye. Neon'da bunun altına ne gidebiliyor musunuz? Sarı olmaz. Turuncu, kırmızı. Yine kırmızı verelim ya. Ya da purple. Purple, purple. Hocam bunlara da şöyle bir bastık mı? Hani ışık yanıyor mu? Altında hafiften purple'da yanıyor arkadaşlar.
Şöyle baktığınızda buraya geç. Şunları da hep camları kaldırdım lan. Lan camları kaldırdım. Oğlum camları geri ver. Dur bir saniye, camları geri ver. Bir dakika. He, camları geri kapat. Arabanın camlarını kaldırdım yanlışlıkla ya. Şu ne? Tinted video black. Heh. Bana bu lazım. Dark smoke, light smoke. Hocam bana bir limo stok olma. Tamam, bu iyi, bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Tamam. Turbosunu verelim. Xenon light'larımızı verelim. Uf, arabaya bak. Arabaya bak hocam. Ekstrası bir şey yok. Lower süspansiyon desek. Güzel güzel. Bunu da şöyle blue yapalım. Felaket araba oldu lan. Vallahi felaket araba oldu. Nasıl? Baldi fena değil mi? Hop güzel. Arkadaşlar Baldi gördüğünüz gibi Baldi'ye bir tane Lamborghini hediyemizi ettik. Şimdi olayımıza döndük. Baldi arabasını da beğendi. Çaktırmayın, bu arabayı ben sonra patlatacağım. Aa! Yine kaza yaptık ya. Şu Lamborghini içi fena ya hocam. Gerçekten çok iyi. Şöyle bir kaçtım. Bakayım. Pazar yerine gidiyorum. Oğlum ben bu GTA'da hiç pazar yeri falan görmedim ki. Ne yapacağız oğlum? Abi Lamborghini sürüyoruz bak. Los Santos şehirlerinde hop abicim çık önümden. Lamborghini sürüşü. Evet, sizlere dediğim bölgeye gelmiş bulun. Yok, burası değil. He, şurası. Ha, burası şey lan, karakolun yakınları değil mi? Evet. Harbi diyorum. Yok, karakolun yakınları değil lan burası. Oo, polis var. Aa, top var lan. Turuncu top var. Şimdi bir saniye, burada şurası otopark galiba. Abicim çıkar mısın? Çık bakalım. Şöyle otoparka. Oğlum burada da iyi arabalar varmış lan. Allah kahretsin, Lamborghini ezdik ya. Lamborghini vurduk. Of. Baldi beni dövecek. Baldi beni dövecek. Şuraya arabamızı park edelim. Güzel. Oğlum bak. Şşt, ablacım çok güzel oturuyorsun. Bak buradaki arabaya mukayyet ol. Vallahi döverim seni. Vallahi döverim. Şu araba da iyiymiş ya. Vallahi şu araba da iyiymiş. Arkadaşlar çaktırmadan arabaya şöyle bir tane bomba koymak istiyorum. Baldi Allah. Arabanın şu tarafına bir şeyler olmuş galiba ya. Bir bakayım şu tarafında ne var ya. Şuraya bir tane koy bakayım şöyle. Oo, Baldi görmedi. Çaktırma. Çaktırma. Tamam. Şimdi gel bakalım. Gel şu markete bir girelim. Otopark burası. Otoparkın girişinde, pardon, marketin girişinde bir polis aracı mevcut. Şu markete bir girelim bakalım. Markette nasıl marketmiş hocam? Güzel market. Neler satılıyor burada? Neler satılıyor? Aa, kıyafet dükkanı var. Kıyafet dükkanı güzel. Baldi geliyor musun? Oğlum he, gel gel. Baldi'cim gel. Bakayım burada da kafe gibi bir şey var arkadaşlar. Vallahi kafe gibi bir şey var. Sonra şöyle bakıyorum. Burada da bekleyen insanlar falan var. Güzel, güzel, güzel. O abicim bir o bir çık bak, çık önümden. Aa, Baldi! Baldi yardım et lan, adam beni dövüyor oğlum. Etsene lan. Ha işte bu, Baldi ile seni döveriz ha markette. Bana saldıramazsın oğlum sen. Sen kimsin? He? İndir oğlum onu. İndir onu Baldi. Biz seninle arkadaşız oğlum. Gel buraya, kaçma lan. Yumruk atıp kaçmak var mı öyle? Ağzını kırarım senin ha. Senin ağzını kırarım bak. Gel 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 gel. Al bunu da.
Ne oldu? Ha, al bakayım bir tane daha. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Bu heykel neymiş ya? Gel bakayım, bu ne lan? Bunlar ne? He. Çelik. Kalem malem falan vardı. Devam edelim yorumumuza. Bir bakıyorum. Hocam burada markette ben de Grimace Shake'le alakalı bir şey göremiyorum. Burası şey bit pazarı gibi bir şey lan. Bakın arkadaşlar burası televizyon satıyor. Kesin burası kaçak mal. Ya da çalınmış mal, çalıntı mal satıyor olabilir. Vallahi hep. Aha bu ne lan? Bir saniye 7/24 diyor. Hocam nereye geldik? Oha! Markete geldim. Hocam markete geldik. <laughs> Oğlum restoran falan çok iyi lan. Ha bu restoran yan taraftaymış. Hocam bir saniye benim marketten çıkmam lazım o zaman. Lan markette biri ölmüş ya. The Grimace Shake bunu öldürdüm yoksa. Markete girmeye başardık. Ama hocam burası gitmiş. Burası gitmiş. Karpuzlar marpuzlar sıkıntı. Yan taraf var, yan taraf var. Baldi gel bakayım. Şu yan tarafta bir yer var. Oo dur dur dur. Burger Shot. Bu hamburgerci var. Vallahi hamburgerci var. Bir bakayım buraya da. Merhabalar, merhabalar. Hamburger yemeye geldim. Hamburgerci. Vay benim menü de hazır. Güzel. Burada da The Grimace Shake'le alakalı hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Bu Grimace Shake diye beni kandırdılar mı oğlum? Ben burada içecek dükkanı falan da görmedim ha. Hamburgerciyi gördük, marketi gördük. Dondurmacı var. Aha WC diyor. Dur bakayım tuvalette bir şey sıkıntılar olabilir. Hocam tuvalette bir sıkıntılar olabilir. Bir bakayım bu ne yazıyor burada? Orada bir şey yazıyordu. Kapılar. Allah kapıyı kırdık. Kapılar kırıldı. Kapılar kırıldı. Bir bakayım. Burada da bir şey yok. Hocam WC exit diyor. Tamam çıkalım buradan. Çık beni. Çıkar beni. Çıkar beni. Neredeyim lan? Lan oğlum bunu kim koydu önüme? Oh çok korktum. Neyi çekiyorsunuz hocam? Neyi çekiyorsun ya? Al bakayım sen şu yumruğu. Baldi neredesin Baldi? Baldi kavga çıktı Baldi. Oğlum The Grimace Shake beni. Bak silahımı çeker. Ağzınızı kırarım bak. Ağzınızı kırarım. Devam edin yolunuza. Devam edin yolunuza. Ha. Bulamadık hocam. The Grimace Shake falan. Ben göremedim. Baldi nerede? Oğlum Baldi nereye gitti ya? Baldi'yi almamız lazım. Bir saniye. Baldi. Baldi. Oğlum Baldi içeride mi kaldın lan? Tuvalette mi sıkıştırdılar seni? Ne yapıyor? Baldi nerede arkadaşlar? Baldi yok. Baldicik. Allah Allah. Haritada gözüküyor, Baldi yok. Lan Baldi nereye gittin? Bir saniye. He geliyor geliyor tamam oh. Baldi'yi çaldılar sandım. Baldi'yi öldürdü sandım. The Grimace Shake falan. Aa şuradan yukarıya çıkılıyormuş. Bir saniye buradan bir yukarıya çıkalım bakayım. Buradan bakalım bir olaylara. Buradan bakalım. Şöyle çık. Baldi gel oğlum. Gel oğlum bu sefer hallettik. Bu sefer bulacağım onu. Bu sefer bulacağım onu. 7/24 açık market falan var. Hocam şuradan da bir çıktık mı? Bu arası ne? Aha vallahi orada arkadaşlar. Ha! Allah aşağı düştüm. Ne yaptın lan? Lan ne yapıyorsun? The Grimace Shake ne yapıyorsun? Kadın da kavgaya girdi. Oha!
Şuna bak. Ablacım dövesin onu. İzleyeceğim. Bu kavgayı izleyeceğim. The Grimace Shake kadını bıçak balta almış eline. Helal lan abla sana. Vallahi dövüyorsun ona. The Grimace Shake biz dövmeden dayak yiyor zaten. <laughs> Aa, abla döv onu. Döv onu. İşini bitir oğlum onu. İşini bitir. Ne oldu? He, artist yapıyordun The Grim. Oo. Ablacım sakin ol. Ben döverim onu. Bırak abla sen kurtar. Kurtar kendini. Lan kadını kurtarayım derken kadını öldürdü. Aha kadını öldürdü. Seni lanet olası. Sana lanet olası. The Grimace Shake dinlemiyor. Vallahi kafanızı kırarız. Baldi ile geldik ha buraya. Bak 10 kişiyiz. Bak 10 kişiyim ha. Şişko seni. Seni şişko. Oo kaldı böyle. Korktu arkadaşlar bizden. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Bak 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 bak. Ağzını çarparım seni. Oh. Oğlum ne yaptığını sanıyorsun Baldi? Niye adama daldın sen şimdi ona ya? Gel şunu bir indirelim Baldi. Oğlum onda balta varsa şöyle aşağı çek onu. Gel gel gel. Güneşte. Güneşte ağzına çarparım. Oğlum vurulmuyor bir saniye. Bıçak bıçak, ben de bıçaklayayım bunu. Gel. Gel dıgırım. Hop yemez. Al bunu da. Oo doğradık onu da. Doğradık onu. Çok güzel. Çok güzel, böyle gel. Böyle gel dıgırım. Al bakayım bıçağı ablacım, araya niye girdin sen? Sen niye girdin araya? Hop yemezler bunu. Al bu bıçak. Of gırtlağını kestim onun. Gırtlağını. Polisim ben. Aha kafasını ensesine vurdum. Ensesine vurduysak bu iş bitmiştir hocam. Bitmemiş. Bitmemiş. Bir tane de böyle vurayım. Bir tane de böyle vurayım. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Abicim sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sen gırı aşıkın adamı mısın lan yoksa? He? Döverim seni de. Oğlum ölmüyor bu. Baldi şunu bir indir oğlum ya. Al bakayım bir saniye, bana güzel bir silah versene. Bana uzun uzun bir şey lazım. Aha. Al bakayım. Al bakayım. Olmadı. Olmadı. Seni silahla vurayım mı ben şimdi? Seni silahla vurayım mı? Dur bakayım. Seni de yakın. Aha molotof yok, Baldi de yanıyor sonra ya. Baldi şimdi artist yapmayalım. Baldi'ye başla. Top atayım mı lan sana? Top atayım mı? Al bakayım. Al bunu da. Aha bir tane yanlışlıkla silah geldi elime. Oğlum ölmüyor. Gerçekten ölmeyen bir dıgırıyımı aşağı yapmışlar. Al bakayım şunu. Kafasına kırdım onun. Kafasını kırdım onun. Yok arkadaşlar büyük sıkıntı. Aa pompalı. Gelme bak. Gelme. Seni mahvedeceğimi söylemiştim. Eldeki baltayı düşürdü. İşte bu. The Grimace Shake'i indirdik hocam. Al bakayım sen şunu da. Al bunu da. Baldi. Başardık oğlum. Başardık ablacığım, terk et burayı. Terk et burayı. Başardık. Gel gel, arabaya bir zarar gelmeden gitmemiz lazım. The Grimace Shake'i markette insanları öldürürsün he. İşini bitirdik. İşini bitirdik. Baldi gel gel. Arkadaşlar çaktırmayın. Baldi'ye yine tuzak kuracağım. <laughs> Molotov kokteylini aldım. Arabaya zaten C4 bombasını yerleştirmiştim. Gel bakayım Baldi. Gel gel, araba çok güzel. Lamborghini bak sana 100 bin dolar. Of felaket yanıyor. Şu arabayı ben şuradan çıkarsam bu araba güzel bir araba. Baldi sen bir iki dakika bekle, şu arabayı çıkartayım. Lan araba çıkmıyor. Bu arabayı nasıl soktunuz buraya? Neyse tamam Baldi, sıkıntı yok ya. Gel gel. Gel gel. Arabaya gel. Gel gel. Azıcık gel, yaklaş bakayım. Gelsin oğlum. Tamam binebileceğin yer var. Heh. Gel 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 gel. Dur arkadaşlar ben arabaya bineyim. Bir anda arabada inip patlatacağım. Gel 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 gel. Aha arabaya binerken arabaya binerken. Aa!
<laughs> Baldi Lamborghini seni patlattım. Ne oldu lan he? Oğlum sen ne kadar salaksın Baldi ya. Vallahi ne kadar salaksın. Ben sana niye Lamborghini alayım oğlum? O arabayı çalmıştım. O arabayı çalmıştım. Seni lanet olası Baldi. Arkadaşlar Baldi'yi yine yaktık. Kaç kaç kaç. Bu Baldi beni felaket dövecek ha. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan devlet tutabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>